Elif, gözünüz kapalı mı?
Kapalı.
Tamam, sakın açmayın, geliyorum. Sakın bakmayın. Sakın bakmayın. Şimdi açabilirsiniz. Ne gelmiş bizim evimize?
Hadi köpekçik, dişlerini fır.
Aa, köpekçiğin. Köpekçiğin orada Ela.
Anne ama şu anda hareket etmiyor.
Köpekçik hadi bakalım.
Köpekçiğin lavabosu gelmiş bize. Dur bu köpekçiyi de başlatalım.
Kuçu kuçu bakkala gitti. Bu kuçu kuçu
Lavaboya bas. Suları çevir aksın.
Dedi.
Çeşmeyi çevir.
Bu kuçu kuçu kemik yedi.
Ela bak senin orada yüz yıkama havlu.
Şimdi dişlerini fırçalayalım.
Şu köpekçiyi de alalım. Onu da alalım o köpekçiyi de.
Anne hayır, bana o köpüşünü.
Evet, hangi köpekçiklerin? Aa, bu da senin havlun.
Anne ben dişlerini fırçalıyorum.
Aa, Zuma'yı yap sen de. Zuma'yı.
Tamam.
Küçük köpekçiyi. Ay çok güzel. Paw Patrol'leri de yıkayın.
Anne sen bunu al, anne bunu al.
Bu burada beklesin. Paw Patrol'ler de beklesin.
Evi yıka.
Şöyle görelim bakalım nasıl bir oyuncakmış bu ya. Ay çok güzel bir oyuncakmış bu ya. Ne yapıyorsun Ela şimdi? Ne yapıyorsun Ela?
Çeşmeyi açtım.
Dişlerini mi fırçalıyorsun? Çeşmeyi kapat, sular boşuna akmasın. Ay.
Çok soğuk açtı o.
Yüzünü mü yıkıyor? Havluya da kurula. Bak havlusu da var orada.
Anne çok soğuk açtı küçük köpekçik. Çok soğuk açtı.
Aa, dişlerini fırçalıyor.
O da dişleri fırçalıyor.
Ay ben fırçalıyorum.
Saati de varmış bak Ela. Diş macununu sıkın diyor. Heh, havluyu oraya asıyorsun, evet.
Onlar ayaklarım. Dişini fırçala. Bu kuçu kuçu bakkala gitti.
Koca koca bakkala gitmiş anne.
Bakkala mı gitmiş?
<laughs> Küçük kocaman.
Ela'cığım gel. Bak buradan aha diş macunu çıktı. Böyle çeviriyorsun, sular akıyor. Ay ne güzelmiş bunların oyuncağı. Beğendiniz mi?
Anne kırmızı soğuk mu?
Kırmızı sıcak, mavi soğuk. Kırmızı sıcak su. Sıcak suyla yıkayabilirsin.
Anne bak. Hayır köpek de sana ona yıkayalım.
Bak, heh, su akıyor. Oh, şöyle biraz yüzümü yıkayayım.
Pı. Yıka yıka pı. Yıka yıka pı.
Oh.
Nasıl?
Çok güzel yıkayayım şöyle birazcık.
Yıka yıka pı.
Ay ne güzelmiş bu oyuncak ya.
Anne bak içine girdi küçük köpekçik şuna.
Lavabonun içine soktular köpekçiyi ya.
Hayır o kardeşi giriyor bak.
Dur dur dur.
Kendisi mi banyo yapıyor?
Kendi.
Sen o dişlerini de fırçalayın birazcık. Diş macununu sıkıp.
Anne.
Ama diş macununu yerine koyman lazım önce.
Anne.
Diş macununu yerine koy. Ondan sonra çıkart.
Yerine koy.
Diş fırçasını da koy. Şimdi çıkart, konuşsun.
İşte diş macunu.
Oh, ay.
Sırayla önce biriniz yıkayın, sonra biriniz.
Çok az sıkman yeterli.
Ama benim diş fırçam yoktu.
Ve dişini fırçala.
Evime şuramam.
Yaşasın.
Sana da başka bir diş fırçası bulalım. Başka bir diş fırçasıyla fırçala. Yüzlerini de kurulayın, tamam mı?
Fırçalamayacağım kendim.
Al.
Bakayım. Küçük diş macunu. Ver.
Yüzlerini de kurulayın. İyice orada havluları var. Paw Patrol'lerini de yıkayın yüzünü.
Bu kuçu kuçu bakkala gitti. Bu kuçu kuçu evde kaldı. Bu kuçu kuçu bisküvi yedi.
Diş fırçasını çevireceğiz.
Birazcık da sabun sık Elif.
Yedi. Ve bu kuçu kuçu diye şarkılar söyledi.
Aa, sabun sesi de çıkıyor. Ela beğendin mi bu oyuncağı?
İşte diş macunu. Tüpü sık ve çıkart. <laughs> Çok az sıkman yeterli. Ve dişini fırçala.
Çok güzelmiş ya.
Yaşasın.
Saçlarını da tarayabilirsiniz.
Seni gördüm.
Ay ne güzel oyuncağı varmış. Bak bir tane de ayna vereyim. İstiyorsan bu aynaya da baktırabilirsin köpekçiğini.
Ellerimizi yıkayalım su ve sabunla.
Bakayım.
Köpürtelim bolca, sonra yıka suyla. Mis gibi.
Oh, ellerini de yıkıyor Elif.
Şimdi soğuk suya.
Oh.
Anne mavi olan soğuk anne. Mavi olan soğuk.
Ama onun paçi
Ben bakayım peki işine köpük köpük çıktım.
Kırmızı sıcak, mavi soğuk.
Ama işini getir.
Paw Patrol'ü mü yıkıyorsun şimdi? Ay çok güzel yıkanıyorlar ya. Ayaklarını da yıkadı.
Anne. Ay ayakla giyiyor. Onun paçi.
Bak buraya basınca ne oluyormuş?
Tüpü sık ve çıkart. <laughs> Çok az.
Burada ne oluyor?
Macunu böyle sıkar.
Basınca dene bakalım ne oluyormuş?
Hadi dinleyelim. Sabun ellerimizi tertemiz yapar.
Ha, sabun ellerimizi tertemiz yapar diyor. Peki suyu aç bakayım.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Ay çok güzel yıkıyor ellerini.
Diş macunu dişlerini temiz ve ferah yapar.
Aa evet.
Diş macunu tüpü kırmızı.
Bir de şuna basınca ne oluyor? Bas bakayım.
Hadi keşfedelim ve sabunu sık yüzümü, elleri böyle yıkarız, yıkarız, yıkarız. Elleri böyle dişimizi yüzünü yıka.
Yüzünü yıka diyor.
Ay çok güzel yıkadı Elif yüzünü.
Diş fırçalama zamanı. Yüzümüzü yıkarız, yıkarız, yıkarız.
Evet.
Yüzümüzü yıkarız her seferinde.
Dişlerini de fırçalıyor. Ay çok güzel.
Yüz macunu böyle sıkarız, sıkarız, sıkarız. Dişimizi fırçalarız her gün mutlaka.
Her gün mutlaka dişini fırçalayacağım.
Diş macununu diş fırçana sık bakalım.
Ses de yapıyor bir de sıkman için.
Anne dişi
Sıktınız mı?
Dişimizi fırçalarız, fırçalarız, fırçalarız.
tatil.
Dişimizi fırçalarız her gün mutlaka. Diş fırçalama zamanı. Yüzümüzü yıkarız, yıkarız, yıkarız. Yüzümüzü yıkar, dişimizi fırçalarız. Hadi ellerimizi yıkayalım. Hadi ellerimizi yıkayalım. Elleri böyle yıkarız, yıkarız, yıkarız. Elleri böyle yıkarız tüm gün boyunca.
Ay Elif ne güzel yıkıyorsun ellerini ya. Köpekçiklerin de yüzünü kur.
Anne şimdi iş attım
Ay bana su attı.
Yüzümüzü yıkarız,
anne.
Ay.
yıkarız, yıkarız.
Şaka yaptım, çimenleri attım
Yüzümüzü yıkarız
Bak Ela Paw Patrol'ü yıkadı.
çünkü
Havluyla kurulayın şimdi. Aferin. Havlusunu da oraya asıyorsun.
astım oraya, atamıyorum.
Burada havlu asma yeri var. Buraya da havlusunu asıyoruz böyle. Hı.
Hani ben bu havluyu eve açacağım ki.
Ben iki tane getirdim. Sen de istiyorsan onun üstüne asabilirsin. Astın mı? Tamam. Hadi bay bay yapın arkadaşlarımıza.
Anne bay bay yapmayalım anne.
Bye bye.